Hayatın içerisindeki koşulların akışı Cenab-ı Hakk'ın yönetimi altındadır. Ve bunun bir maksadı var. Öncelikle şundan çıkmamız lazım. Bütünüyle hayata, hayatta elde edeceklerimiz bakışıyla bakıyoruz özellikle gençler ve dinden de öğrenmek istediklerimizi hayatta bize ne sağlayacak, ne güzel şeylere kavuşabileceğiz diye bir bilgi olarak bakıyoruz. Halbuki Allah Azze ve Celle bize öğrettikleriyle bu hayatla sınırlı bilgiler vermiyor. Ahirette açılan, sonsuza açılan bir boyutta bilgiler veriyor. Dünyaya bakan yüzü o kadar sınırlı, o kadar sığ, o kadar kısıtlı ve o kadar anlamsız ki. Esas verdiği bilgilerin bizde karşılığı ve yararı ahirete dönük olmak üzere, sonsuza dönük olmak üzere. O yüzden Cenab-ı Hak hayattaki koşulları sınav maksadıyla değiştirdiğini söylüyor. Ve bu koşulları fakirlik, zenginlik, makam sahibi, düşük makam sahibi, imkan sahibi, imkansızlıklar içerisinde olan, beceri sahibi, beceriksiz, yakışıklı, yakışıksız, uzun, kısa, bildiğiniz bütün şeyler, sesi güzel, sesi kötü, şu ırktan, öteki ırktan, şu sesten, öteki sesten, şu coğrafyadan, hasta, sağlıklı, pek çok. Allah Azze ve Celle bunların hepsi hayatın sınava bakan yüzüyle bir koşulu ve ki sizin içinde tercihlerinizi aldığımız, Cenab-ı Hakk'ın başta bu takdirine rıza gösteren ve hayatı onun sınaması olarak bilip hangi sınavı önüne açarsa açsın, Allah Azze ve Celle'nin açtığı sınavda ona saygılı davranmaya devam edip bu kısacık ömrünü saygıyla tamamlayarak Allah Azze ve Celle'den sonsuz bir beklentiyi uman kimseden bahsediyoruz. Bu Allah Azze ve Celle'nin hayatı hem var etmiş hem de yaşatan tarafını an be an hayata sahip ve malik olan ve hayatı sınama maksadıyla yaratan resmin bu boyutunu ve esas boyutunu görmeyi bize sağlıyor. Bunu görmezsek hayatın içerisinde imkanların rastgele dağıldığını düşünmeye başlarız. Falanca niye zengin? Açık, gözü açık davrandı. Atladı aldı. Öteki şansı yaver gitti. Böyle patent yaptı, bilim şey yaptı. Öteki çevresi iyi, onlar aracı oldular. Beriki bunlar üzerinden yorumladığımızda o zaman elimize bir şeyler kapabilmek için delice bir şeylerin peşini kovalamak, rafları boşaltırken aç kalacağım korkusuyla oraya buraya savrulurken Bu imkanı kazanabileyim diye her türlü gayrimeşru torpili şunu bunu devreye korken aslında biz Cenab-ı Hakk'ın bize söylediği kul de ki len yusibena, bize isabet etmez. İlla ma keteballahu lena. Ancak Allah'ın bize yazdığı bize isabet eder. Cenab-ı Hakk'ın yazdığı ne ise o bize isabet eder. Rahat ol sen. Seni aceleye sevk eden şeytan yanlış yapman için acele ettiriyor. Yahu şu küçük torpili araya koydur, şu küçük rüşveti ver, şunu yap diye haram olana tevessül etmeni sanki sana Cenab-ı Hakk'ın vermediğini haram ile sağlayabilecek heyecanı sana yaşatıyor. Cenab-ı Hak da diyor ki biz sana zaten verici, kulumuza zaten verdiğimiz şey için harama tevessül ediyor. Bakar mısınız? Bize güven duymadığından. Yahut zaten vermeyeceğimiz şey için harama tevessül ediyor. Halbuki Cenab-ı Hak dedi ki kul de ki len yusibena, bize isabet etmez illa ma kataballahu lana. Ancak Allah'ın bize yazdığı bize isabet eder. Eğer Allah'ın bize yazdığı bir şey ise o zaman Hazreti Peygamber'in Hazreti Muaz'a söylediği وَمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ, sana isabet eden seni şaşacak zaten değildi. Tam bu noktada genelde şöyle bir soru geliyor. O zaman Cenab-ı Hakk'ın bize yazgısı illaki bize isabet edecek ise o zaman çalışmamızın, okumamızın, öğrenim, tahsil, iş aramamızın bunların ne anlamı var? Bu tersine bir okuma. Çünkü Cenab-ı Hak bize okumayı da, öğrenmeyi de, rızık temini için çaba göstermeyi de emretti. Bir kimse eğer bunları yapmaz ise, Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirmez ise bir günahkar olur. İki, bunları yapmayacağını zaten önden Cenab-ı Hak bildiği için onun sıkıntıları, ona zaten sıkıntıyı takdir etmiştir. Hiç ıskalamayalım. Biz Cenab-ı Hakk'ın gaybi bilgisini ihlal edemeyiz. Yani Cenab-ı Hakk'ı şaşırtamayız. Gayb bilgisinde. O önden biliyor. Dolayısıyla sen çalışmayacak, yan gelip yatacaksan, seni miskinlik bulacaksa o miskinliği de Cenab-ı Hak takdir etti çünkü çalışmayacağını bildi. Allah Azze ve Celle gaybı bilen kudret. Ayrıca da günahkar oldun çünkü Cenab-ı Hak وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ, Allah'ın fazlını araştırın. Kazanmak için, bir şeyler elde etmek için çaba gösterin. Bu tersten okumayı bırakıp doğru okumaya bakalım. Doğru okuma yapan kişi maişetini kazanmak için makul bir çaba içerisinde bulunur.
Ve eline geçen neticeyi de çabasının zorunlu sonucu değil, Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği kadar olan şey olarak bilir. Dolayısıyla aynı çabadan daha azını göstermiş komşu arkadaşın veya ötekinin daha fazlasıyla karşılaşmasını bir adaletsizlik olarak yormaz. Cenab-ı Hak onu onunla sınıyor, beni de bununla sınıyor. Çünkü bizim o karşılık çabamızın istihkakı değildi zaten. Cenab-ı Hakk'ın lütfuydu. Biz Allah'ın emrini yerine getirdik, çabaladık. Ben de çok çalıştım diyor ama ben yetmiş aldım. Sınıfımızda falanca arkadaş var, doğru düzgün çalışmadı, doksan beş alıyor. yüz aldı. Ben şimdi o Allah'a nasıl saygı duyayım? Niye adaletsiz davranıyor? Yok böyle bir şey. Allah Azze ve Celle burada hiçbir sonucu kalıcı olarak ceza yahut ödül, ödül olarak yaşatmıyor. Bu bakış açısından çıkmalıyız. Bu bir sınav olarak yaşatılıyor. Cenab-ı Hak bana bu kadar çalışınca ancak bu puanı alacak zeka verdi. Ona az çalışarak daha fazla zeka vermiş. Kim bilir belki hayattan, okuma hayatından sonra az bir çabayla bana daha yüksek güzel işler, bu kez ona zor işler yaşatabilir. Bilemeyiz ki. Veyahut bana sağlık, ona daha az sağlık verebilir. Toplamda Allah Azze ve Celle'nin imkan olarak bizi sonucu elde etme yahut edememe noktasında, yani ahiret gibi sonsuz bir sonucu elde edip edememe noktasında bizim irademize, bizim tercihlerimize bağlı ve başka hiçbir şeye bağlı olmayan bir imkan yaşatıyor mu ona bakmak zorundayız. Eğer onu yaşatmasaydı, mağdur etseydi, Ya Rabbi niye bize mağdur ediyorsun diyebilirdik ama öyle bir şey. İnna Allaha la yazlimu mithqala zarratin. Allah zerre miskalince zulmetmez. Anlamanızı, fark, fark etmenizi, kavramanızı ve doğruyu, yanlışı, tercihinizi tam bir sorumlulukla yapmanızı sağlar.